Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Kamerayı da açmayalı bayağı bir zaman olmuş. En son videomu üç ay öncesinde paylaşmışım. Öyle söyleyeyim. Bu videonun içeriği olarak hem bu süre içerisinde neredeydim, hem beni tanıyın içerikte, hem de bir yandan makyaj yapalım, sohbetli, böyle güzel bir video olma niyetiyle kamerayı açmış bulunmaktayım. Bayağıdır da böyle kamera açmayınca çok tuhaf hissettim. Böyle kameraya baka baka konuşmak çok böyle tuhaf geldi. Bakalım nasıl bir içerik çıkacak, ben de çok merak ediyorum. Öncelikle cildimi nemlendirmekle başlamak istiyorum. Onda da bu Garnier'ın e, güneş koruyucu kremini kullanacağım. Unutmuşum artık şeyleri nasıl söylüyorduk, ne yapıyorduk. Valla benim kafa bir milyon gitmiş. Makyaj altında bu Garnier'ın güneş kremini çok seviyorum. Sürekli de bunu kullanıyorum zaten. Yine bunu kullanacağım cildimde. Ben cildimin nemlendirmesini yaptım. Fondötene geçeceğim ama o sırada cildimin onu çekmesini bekliyorum. Fondöten olarak da Pure Beauty'nin bu C C kremini kullanacağım. Bendeki sıfır iki natural rengi. üç aydır video çekmiyorum. Bu üç aylık süreçte de zaten havalar çok sıcaktı. Bu bulunduğum ortamda da böyle klima falan vesaire olmadığı için işte vantilatör çalıştırsam arkadan da baya böyle bir ses gürültü vereceği için açıkçası video çekmekten birazcık geri adım attım. Ee, Instagram'dan ben satış yapıyorum. Sayfamın görselini şuraya eklerim. Bu işi yapıyorum. Kendimi Instagram satış sayfama yönlendirdiğim için açıkçası daha çok o tarafla ilgilendim. Bu taraf birazcık boşlukta kaldı. Birazcık dediğimde üç aylık bir süre yani. Hem böyle dedim havalar serinledi, hem de motivasyonumu da açıkçası birazcık kaybetmiştim. Onu da dedim birazcık kendimi toparlayayım falan filan. Derken tekrar geldim, geri döndüm diyebiliriz. Video çekmeyi unutmuşum, makyaj yapmayı desen unutmuşum. Yani bu koskoca yazda şu anda ilk defa yüzüme fondöten uyguluyorum. Elim hala da kapatıcı fırçasında. E, sürekli kapatıcı sürüp böyle e, nasıl diyeyim, kapatıcı maskara allık şeklinde ben koca yazı bitirdiğim için yani fırçalarım temizdi. Yani şu fondöten fırçalarım temizdi yani, şu anda kirlettim. Unutmuşuz işte, makyaj yapmayı da unuttum. Bakalım ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum. O da şimdi sürpriz olacak. Bayağıdır çünkü fondöten falan da kullanmıyorum. Gerçi bu da fondötenden sayılmaz pek. B B krem miydi bu? C C'ymiş. Kendimden bahsedeyim birazcık da. Adımı zaten biliyorsunuz. <laughs> Hande. doksan üç doğumluyum. otuz iki yaşındayım.
Yaptığım işten bahsettiğim Instagram üzerinden satış yapıyorum. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde okudum. iki yıllık muhasebe geçmişim var. iki yılda açık öğretimden tamamladım. dört yıllık kamu mezunu gözüküyorum şu an için. Ama mesleğimi tabii ki de yapmıyorum. Çünkü neden yapayım? <laughs> Ben sevmiyorum ya. Masa başı işlerle benim pek alakam, ilgim yok. Yani hiçbir zamanda ben bu işi yaparım diye düşünerek atıldığım bir konu değil. Öyle denk geldi, öyle gelişti. O bölümleri okumak zorunda kaldım. Onları okudum diyebilirim. Ama şu anda sevdiğim işi yapıyorum. Instagram'dan satış yapıyorum. Bu beni gerçekten mutlu eden bir şey diyebilirim. Hem sevdiğim bir iş yapıyorum hem de bu iş üzerinden para kazanıyorum. Onun haricinde aktif olarak YouTube ve Instagram'a da başladım. TikTok'ta da video paylaşıyorum. Bu arada beni TikTok, Instagram, diğer hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bu video birazcık tökezlemeli olabilir. Nasıl akıcı bir video olacağını pek sanmıyorum. Çünkü uzun bir ara geçtiği için sizden mazur görün. Makyaj yapmaya varana kadar unutmuşum yani. Tek kullandığım ürün şu kapatıcılardı. Zaten bitirdim. Öteki kapatıcı kalmadı elimde. Olmuş fiyatları beş yüz altı yüz lira bir kapatıcının. Sinirlendim bak, şu an kaşım kalktı. Nasıl alacağız Allah aşkına? Beaulis'ten devam. Beaulis iyi ki varsın. <laughs> N Y X'in kapatıcısını kullandım bu arada. Onu söylemeyi unuttum galiba. Şu vanilya rengi bendeki. Bu da beyaz mı geldi? Ben kararmışım galiba birazcık bu yaz diliminde. Ama çok da kararmadım be. Ben zaten tatil matil hiçbir şey hak getire bu yaz. İçimden de gelmedi zaten. Ablam gitti gel dedi ama dedim benim canım istemiyor, git. Bugün de bu videoyu çekerken dedim erken kalkayım. Ben kim, erken kalkmak kim? Tabii uyumuşum. Saat de böyle üç buçuğu falan geçti. Anca bu videoyu açtım, oturdum video çekiyorum yani. Böyle bir durum. Biraz kontür yapalım. Kontür de yapmayalı. <laughs> Zaten makyaj yapmayalı yıllar oldu. Sürekli aynı şeyi söylüyorum gibiyim ama bu Kiko'nun kontür stick'ini kullanacağım. Rengi şöyle. Bendeki iki yüz bir numarası. Bununla bir kontür geçelim bakalım. Bu arada bu boşlukta aramızdan gidenler olmuş. Gitmişler, kaçmışlar. Geri gelin. Geri gelirsiniz bence. Geri gelirler. Bu sırada takipten çıkmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum bu arada. Çünkü hadi bu da vazgeçti deyip çıka-, çıkılabilir yani, gayet normal bir şey. Neyse artık çekmeye başladık. Gidenler geri gelir, olmazsa yenileri gelir diyelim. Kontür de güzel oldu sanki. He. Çekeceğim ya. Vallahi çekeceğim bundan sonra video. Birazcık ben e, video çekerken içerik konusunda sıkıntı yaşıyorum yalnız. Ne çekeyim, hani hangi konuda çekeyim. Ya sürekli ürün alıp da onu da çekmek istemiyorum. Farklı makyaj stilleri çeksem hani e, bu sefer onda da kendim yapamam diye düşünüyorum <laughs> yani.
Böyle Cadılar Bayramı da yaklaşıyor. Cadılar Bayramı için makyaj falan mı yapayım? Ne yapayım? Ya yapamam gibi geliyor ama hiç de denemedim yani. Böyle bir şeye yeteneğim var mıdır yok mudur? İşin sonunda rezil olmak da var. Yani o yüzden pek de girişmek istemedim öyle şeylere. Bir şeyler denemek hoşuma gidiyor, ayrı mesele, ama sürekli böyle bir şeyler deneyip size bunu da göstermek bilmiyorum, tuhaf oluyor. Hem buna da ayrı bir bütçe gerekiyor zaten. Bu arada kontür olayı çok güzel yaptı şu anda, çok beğendim. Mük. Mükemmel. Ben zaten her şeyi videonun başında anlattım. Daha da anlatacak bir şeyim kalmadı <laughs> herhalde. Merak ettikleriniz varsa videomun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Seve seve cevaplarım. Şu Kiko'nun göz farı. Bunda da sürekli şu sorunu yaşıyorum. Böyle far içinden çıkıyor. Bunu sürekli bunun içine geri koyuyorum. Alttan açıp buradan tutup sıkışması için uğraşıyorum ama sürekli yerinden çıkıyor yani, benim de bir suçum yok. Ucu da körelmişti. Bunun ucunu açtım en son. Şimdi gayet güzel ürün uygulayabiliyorum. E, bunu uygulamadan öncesinde şöyle gözüme biraz far niyetine şu bronzer'dan mı geçsem demiyor değilim. O zaman önce bir far olarak Kiko'nun şöyle bir bronzer'ı var bende. Heh. Şöyle bir bronzer. Bundan far olarak geçeceğim. Bunu da kullanmıyordum ben hiç. Sonradan kullanmaya başladım. Bu yaz bunu bayağı bir kullandım. Zaten e, renk tonu, bronzerlığı falan filan çok güzel. Şimdi kim bilir kaç dolar oldu <laughs> bilmiyorum ama. Ben aldığımda bile zaten bu pahalı bir üründü. O yüzden e, şimdi daha da yükselmiştir fiyatı diye düşünüyorum. Ama ürün çok güzel. Bence bütçeniz varsa buna bir bakabilirsiniz. İlkten bana boyamıyor gibi geldi ama üzerindeki şu ilk baskı şeysi üstünden gittikten sonra gayet güzel üründen renk pigment almaya başladım. Yani özellikle e, makyaja yeni başlıyorsanız diyeceğim ama yani yeni başlayan kişide de bu bütçe var mıdır emin değilim. Eğer varsa bütçeniz bakabilirsiniz. Gerçekten çok güzel, kontrollü bir şekilde uygulayabiliyorsunuz bununla işte ürünü. O açıdan çok e, kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Hani böyle birdenbire rengi direkt vermiyor. İstediğiniz kadar arttırabiliyorsunuz bu üründe. O yüzden çok hoşuma giden, sevdiğim ürünlerin başında özellikle de bu yaz için. Zaten bitmek bilmiyor. Üzerinde o kadar çok fazla ürün var ki. Yani bunu aldım mı senelerce kullanırsınız bence yani. Bu videodan sonra bir bitenler videosu çekmeyi düşünüyorum bu arada. Çünkü üç aylık süreçte bayağı bir ürün bitirdim. Onlar bir birikti. Çünkü onları bir e, atmam lazım artık. Bayağı bir yer işgal etmeye başladı.
Hatta bilemiyorum yani bir videoya sığdırabilir miyiz ama hızlı hızlı geçeriz ürünleri, o zaman sığar diye düşünüyorum. Çok da uzatmak istemiyorum bu sefer. Sıkıcı bir hale almasın sizin için, yani izlerken böyle sıkılıp kapatmayın. Bitenler videosundan sonra da bir yeni aldığım saç ürünlerim var. O saç ürünlerinden de çok memnun kaldım. O yüzden size onların videosunu da çekeceğim. Abone olmayı unutmayın diyoruz. <laughs> Ne diyecektim ben acaba? Bir şey diyecektim ama. Önemli de bir şeydi. Neydi ki o? Aa, B on iki eksik. Cık, gelmiyor. Şu bronzerdan azıcık şu kontürümün üzerinden geçeyim bari. Pudramız yok. Çok esmerleştirmedi mi? Azıcık geçtim, şey değil yani, çok az. Neyse, allık olarak Kiko'nun bu sıfır dört numaralı allığını kullanacağım. Bu da güzel. Zaten bunu alanların hepsi söylemiş, üzerinde böyle taşlaşmalar oldu diye. Ben bunun e, tek videosunu çekmiştim TikTok'ta vesaire. E, orada e, yorum olarak yazmışlardı böyle üzerinde taşlaşmalar oluyor diye. Benimkinde de oldu. Şöyle yaklaştırıp göstereyim. Ya ama abartılacak bir şey değil onlar. Zaman içerisinde çoğu üründe zaten bu şekilde taşlaşmalar oluyor yani. Onu da böyle hani çok problem yaratıyorsa size tırnağınızda şöyle hafiften yüzeyden şöyle onu kaldırıp eski formuna zaten geri döner o. Çok abartılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ya böyle hafiften kazırsanız gayet eski formuna dönecektir. O sırada onu alırken bayağı bir ürün aldım ben. Şöyle elime birazcık alayım onu. Çok bulamayalım. Bu kendiliğinden böyle içerisinde küçük pırıltıları olan bir allık. Ben Kiko'nun bu allığını çok sevdim. Bunun renklerini de almak istiyorum açıkçası. Parayı bulursam inşallah bir gün <laughs> alacağım. Maskaradan öncesinde bir eyeliner çekelim. Bu kalem çok güzel bir kalem. Bunu e, Japonya'dan bana hediye olarak bacım getirdi. O yüzden burada yok maalesef. Ama jel formda bayağı bir kalıcı bir kalem. Yani alma imkanınız varsa <laughs> tavsiyedir. Japonya'dan gidip alın, almışken bana bir tane daha <laughs> alma şansınız varsa alırsanız da sevinirim yani, öyle bir durum. Bu olmasa da benzerleri mutlaka vardır bizde ama yapı olarak çok güzel bir yapısı var. Sürümü çok kolay ve aşırı derecede kalıcı bir kalem. Öyle akma şeysi de yok.
Jel eyeliner'ın bildiğiniz kalem versiyonu. Hani şeyde vardı ya, neydi adı? Maybelline'in falan vardı böyle küçük kavanozlarda bir jel eyeliner. Onun aynısının stick kalem versiyonu gibi düşünebilirsiniz.
A few moments later.
Bir maskaraya geçelim. Maskara olarak bu maskarayı yeni aldım bu arada. Pastel'in maskarası. Ya dedim ki yani maskaralar aşırı derecede pahalı olmuş bu son zaman diliminde. Zaten her şey çok pahalı. E, dedim ki kör alış yapmayayım. Bu sefer hani faydalı bir şey olsun, bir de kullanacağım bir şey olsun. O yüzden ben de Pastel'in bu maskarasını aldım. Yani çok güzel bir maskara. Bu zaten benim daha öncesinde de kullandığım videomda da gösterdiğim bir maskara. Çok güzel bir fırçası var. Eğer böyle kirpiklerinizi gür gür göstersin, yoğun kirpik görünümü seviyorsanız buna kesinlikle bakmanızı öneririm açıkçası. Ben çok severek kullanıyorum bunu. Hani garanti olsun, bir maskaram olsun, beni kurtarsın diyorsanız, işte yoğun kirpik görünümünü de seviyorsanız bu maskaraya bakmanızı öneririm. Diğer maskaralara göre biraz daha uygun fiyatlı kalıyor en azından. Yani çok güzel yapıyor. Kaç kere değirdim şunu şurada konuşurken değirdim yani. Çok güzel kirpiklere hacim veriyor. Ben çok beğendim bu maskarayı. Bir de arası geçmişti. Araya ben farklı maskaralar falan da soktum. Çünkü şundan memnun kaldığım kadar şu ana şu anda hiçbir şeyden <laughs> memnun kalmadım yani, öyle söyleyeyim. Evet, maskara bu kadar yeter bana. Bana bu kadar yeter. Arttırmak isteyen bunun üzerine bir kat daha sürseniz artık arşa yükselir herhalde bu kirpikler diye düşünüyorum. Ha, bu arada ruja geçeceğim. Şimdi <clears throat> Beaulis'in, ha, Beaulis Fun'ın şöyle bir dudak kalemleri çıkmış. Ee, bunlar tabii çıkalı bayağı oldu ama elimin üzerinde de göstereceğim. Şöyle geniş süreyim de renk de belli olsun. Renk tonu şöyle. Ee, aslında daha böyle soft bir renktir diye düşündüm. Bilmiyorum kamerada nasıl çıkıyor ama dudağa sürdüğünüzde birazcık renk açık kalabiliyor. Şimdi ten renginize göre de alakası var tabii. Ama kalıcılık olarak gerçekten çok güzel. Zaten bu kalemleri şunlara benzetiyorlar. E, kalıcılık olarak bence benziyor. Yapı olarak e, Beaulis'in bu kalemi biraz daha sert yapıda. Bu kalem mesela Maybelline'in bu Lifter Liner'ları daha böyle yumuşak, yağ gibi kayıyor. Aslında bu kadar yumuşak onu değirir değirmez boyuyor. Renk tonu olarak tabii ki de uzaktan yakına alakası yok. E, bendeki bu beş numara on üç rengi. Bunun bir diğer rengi vardı sanırsam yedi numarası olması lazım. yedi numarası belki bu renge daha yakın olabilir. Ama ben bu kalemin performansından gayet memnun kaldım ki Maybelline kadar kalıcı bir e, kalem olduğunu düşünüyorum. Birazcık bekleyeceğim. Daha sonrasında size kalıcılık olarak zaten göstereceğim elimin üzerinde. İndirimde mesela bu kalem şu anda elli beş liraydı. Bugün baktım. Yani indirimlerde kesinlikle alabileceğiniz bir dudak kalemi. yüz otuz üç moka rengi bendeki. Bunun bir koyu rengi daha vardı. Aslında onu da almayı düşünüyordum da paramı kıyamadım. elli beş liraya kıyamadım yani. Kıyamadığım için almadım. Ama alınır. Yani ben böyle aldığım şeyleri sürekli aynı renk, aynı renk, aynı renk, ondan da alayım, ondan da alayım deyip her şeyim aynı oluyor. O yüzden vazgeçip almıyorum. <laughs> Yani ne dolgu kaldı ne bir şey kaldı dudakta. Hiçbir şey yok. Yani bu Beaulis çok güzel ürünler yapıyor. Sadece bence e, renk tonlarında bir sıkıntıları var. Yani mesela bunun renk tonu güzel, hani kullanılabilecek bir renk tonunda. Ama o allıkları vesaire onları o kadar cırt renk yapıyorlar ki gerçekten e, bilmiyorum, daha genç kitleye hitap ettiğini düşünerek belki e, o kadar açık renkte tercih ediyorlar ama yani birazcık daha natürel, nude, böyle pudramsı. Zaten artık genç kızlar da yani o kadar fosforik renklerle canlı canlı makyajlar yaptığını düşünmüyorum. Yani herkes artık bu şekilde makyaj stiline sahip ya. Birazcık daha olgun kitleye de hitap eden renk tonları yapsa, mesela Beaulis Fun değil de Beaulis Old falan yapsanız çok güzel olur diye düşünüyorum. Bu da benden size fikir olsun. N Y X'in bu e, Fat Oil'ini kullandım. Bu da sıfır beş numarası Ring in My Bio. Ben L'Oreal'in şu kaş kalemini almıştım. Bayağı da bereketli maşallah, hiçbir şekilde de bitmiyor kalem. Rengi burnout ama e, üzerinde hiçbir şekilde yazısı kalmadı. Böyle silindi. Sadece şunda kapağında mesela etiketi var. Bu etiketin üzerinde adı yazıyor Allah'tan da. Yoksa kalemin üzerinde hiçbir şey kalmadı yani. Çok saçma değil mi? Şunlar da silinmiyor da buna ne oluyor? Ne alaka? Birazcık kaşlarımı şekillendireyim. Bir diğer yeni ürünüme geçeceğim. Gene Biolis'ten. Vallahi çok güzel üründü. Bu da mesela son aldığım ürünlerinden bir tanesi. Bu kaş jeli. Bu kaş jelini ben e, çok beğendim. Öncelikle onu söyleyeyim. Diğer kullandığım kaş ürünlerine göre kıvam olarak çok sulu bir kıvamı var. Yani bundaki bu sulu kıvamı gördüğünüz zaman eh deyip hani bu tutmayacak herhalde gibi bir yanılsamaya düşebilirsiniz. Şimdi ilk başta ben de aynı problemi yaşadım. Dedim eyvah dedim, bu dedim çok sulu. Herhalde dedim bu kaşı ıslatacak bırakacak yani hiç tutacağını düşünmedim açıkçası. Hani diğer ürünler daha böyle e, kıvamlı, e, yoğun yapıda olan ürünler olduğu için. Mesela bunu çekiyorum içinden. Hani hiçbir şekilde ürün uzamıyor, şey yapmıyor falan. Bu şekilde e, fırçanın üzerine geliyor ürün sadece. Fırçası şöyle bir fırçası var. Bu ürüne donma şansı vermeniz lazım. Bu ürünü sürdükten sonra birazcık kurumasını bekledikte, beklerseniz eğer ürünün sabitlediğini göreceksiniz. Yani ben sürekli bunu kullanıyorum bu aralar. Yani çok da beğendim. Performansından da memnun kaldım. Kuruduktan sonra da hiçbir şekilde kaşlarımda oynama vesaire olmadı ki sabah çıkıp akşam eve geldiğim zaman da e, kaşlarım aynı şekilde duruyordu. Yani kalıcılık olarak da bayağı bence performansı yüksek bir ürün olduğunu düşünüyorum. Fiyatına göre özellikle. Gayet de taraması falan filan ben çok beğendim. Kalemlere geleceğim. Elimin üzerinde. Şöyle yapıyorum. Bulaşma yok. Şöyle yapıyorum. Bulaşma yok. Yani iki ürünün de gördüğünüz gibi ikisi de olduğu yerde duruyor. Bence alınabilir bir dudak kalemi. Ya son aldığım şu üç ürün var. Nerede o? Hı. Maskara. Şu üçünden de gayet memnun kaldım. Eğer almayı düşünüyorsanız bence kesinlikle bakabilirsiniz. Diğerleri zaten benim daha önceki videolarımda da gösterdiğim ve kullandığım ürünler olduğu için onlardan e, pek bahsetmeye gerek yok. Şöyle elimde ıslak mendil varken ikisinin de üzerinden geçiyorum. Islak mendille siliyorum şu an. İkisinin de elimden kaybolma süresi yaklaşık olarak aynı gördüğünüz gibi. Bu kadar herhalde makyajımda. Bir şu saçımı başımı açayım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.